Sevgili arkadaşlar, iki bin yirmi iki L G S'nin beşinci dersine hepiniz hoş geldiniz. Bugünkü dersimizde iklim konusunu, iklim ile hava olaylarının birbirinden farklarını ve küresel ısınmanın ne olduğunu göreceğiz. İklim arkadaşlar, geniş bir bölgede uzun yıllar boyunca gözlenen sıcaklık, hava basıncı, nem, rüzgar, yağış ve yağış şekli gibi hava olaylarının ortalamasına denir. Ne kadar uzun yıllar boyunca? kırk ila elli yıllar boyunca. Hatırlarsanız hava olaylarını işlerken demiştik ki hava olayları günlük olur, aylık olur, haftalık olur ama iklim arkadaşlar kırk elli yıl, otuz yıl, kırk yıl, elli yıl gibi uzun zamanlar içerisinde gözlemlenerek, e, değişen bir etmendir. Peki iklim neye bağlıdır? Bir, bir bölgenin iklimi o yerin yükseltisine, denizden, deniz seviyesinden ne kadar yüksek? Buna, yer şekillerine, çok fazla dağlık alanlar var mı yoksa ova şeklinde mi? Denize olan uzaklığını arkadaşlar, denize ne kadar uzak? Örneğin İç Anadolu denize uzak bir bölge ama Akdeniz bölgesi denize daha yakın bir bölge. Ve tabii ki enlemine bağlı olarak değişir. Enlem de arkadaşlar ekvatora uzaklığına göre bakılan bir etmen. Dünyada soğuk, sıcak ve ılıman olmak üzere üç farklı iklim türü vardır. Fakat dünyanın şekli sebebiyle çok sayıda iklim türü görülebilir. Bunlara örnek olarak neyi verebiliyoruz? Ekvatoral iklim, çöl iklimi, Akdeniz iklimi, tundra iklimi, Karadeniz iklimi gibi daha da çoğaltılabilir birçok örnek verilebiliyor. Türkiye'de ise Akdeniz, Karadeniz ve karasal olmak üzere üç farklı iklim tipi görülür arkadaşlar. Peki iklimi de gördük hava olaylarından sonra. İklim ile hava olayları arasındaki farklara bakalım şimdi. Ne söyledik? İklim geniş bölgelerde ve çok uzun zaman diliminde aynı kalan ortalama hava şartlarıydı. Hava olayları ise belirli bir bölgede ve kısa süre içinde etkili olan hava şartlarıydı. İklimde arkadaşlar değişkenlik azdır. Hava olaylarında değişkenlik fazladır. İklim ile uğraşan bilim dalına klimatoloji denir. Bakın nereden geliyor? Klima kelimesinden geliyor. Klima, odamızda hani klima kullanıyoruz ya arkadaşlar. Klima aslında iklim demektir. Klima iklim anlamına gelir. O yüzden klima ile uğraşan, pardon iklimle uğraşan bilim dalına klimatoloji denir. Hava olaylarını inceleyen bilim dalına ise meteoroloji deniyordu zaten. Geçtiğimiz derste görmüştük.
Ve klimatoloji ile uğraşan bilim insanlarına da klimatolog adını veriyoruz. Meteoroloji ile uğraşanlara ne diyorduk? Meteorolog diyorduk. İklimden bahsederken yağışlı, kurak ve sıcak gibi ifadeler kullanılır. Bu bölge yağışlı bir bölge, bu bölge kurak bir bölge, bu bölge sıcak bir bölge derken aslında o bölgenin ikliminden bahsediyoruz. Hava olayın, olaylarından bahsederken ise rüzgarlı, yağmurlu ve güneşli gibi ifadeler kullanılır. İşte bugün burası rüzgarlı, bugün burası güneşli olacak gibi ifadeler kullanıyorsak bu hava olaylarından bahsettiğimizi gösteriyor demektir. Geldik küresel ısınma ve küresel iklim değişikliği konusuna. Küresel ısınma arkadaşlar, gezegenimizin e, öncelikle sera etkisini görerek başlayalım. Gezegenimizin atmosferi tıpkı bir sera gibi çalışır. Seralar biliyorsunuz kışın meyve yetiştirmek için güneş ışığından faydalanarak e, yapılan bir düzenek. Ve gezegenimizin atmosferi de tıpkı bir sera gibi çalışır. Yeryüzüne ulaşan güneş ışınlarının yarısı yeryüzünden geri yansır arkadaşlar. Atmosferimiz sera gazları olarak nitelendirilen karbondioksit, metan, su buharı ve ozon gibi gazlar sayesinde yeryüzünden yansıyan güneş ışınlarının bir kısmını tekrar yeryüzüne gönderir. Bakın görselde görüyoruz. Güneş ışınları dünyamıza ulaştı, ardından tekrardan geri yansıdı. Ancak dünyamızın atmosferinde ne bulunuyor? Karbondioksit, metan, su buharı ve ozon gibi gazlar bulunuyor. Bu gazlar güneş ışınlarını dünyada tutarak tekrardan yeryüzüne göndermiş oluyorlar. Ve bu sayede bu gazlar bir battaniye etkisi görüyor dünyamız için. Dünya içerisinde sıcaklığı canlıların yaşayabileceği bir düzeyde tutuyor bu gazlar. Yani bizim için çok önemli aslında. Sera gazları olmasaydı dünyamızın ortalama sıcaklığı eksi on sekiz derece civarında olacaktı. Yani yaşanması zor bir ortam olacaktı sera gazları olmasaydı. Ve sera gazlarının bu doğal etkisine de sera etkisi diyoruz. Yani sera etkisi aslında bizim için faydalı bir şey. Dünyanın sıcaklığını yaşanabilir düzeyde tutan bir etmen, etki. Atmosferdeki sera gazlarının oranı bin yedi yüz elli yıllarda başlayan sanayi devrimi sonrasında artmaya başlamış. Başta kömür olmak üzere fosil yakıtların kullanımı atmosferdeki karbondioksit oranını yüzde kırk oranında arttırmış. Böylece sera etkisi doğal seyrinden çıkarak dünyamızı daha da ısıtmaya başlamıştır. Bu olaya da küresel ısınma diyoruz arkadaşlar. Küresel ısınma dünyamızı yavaş yavaş sıcaklık olarak, ortalama sıcaklık olarak arttıran bir etmen. Buna da ne sebep oluyormuş? Kömür, fosil yakıtlar gibi, egzoz dumanları gibi gazlar. Küresel ısınma arkadaşlar yeryüzündeki suları buharlaştırarak azalmasına sebep olur.
Ve dünyamızda da iklim değişikliğine sebep olmaktadır. Küresel ısınmanın sebepleri: fosil yakıtların kullanılması, ormanların yok olması, sanayileşme ve şehirleşme ve egzoz dumanlarının artması. Gittikçe egzoz dumanları artıyor, sanayileşme artıyor, şehirleşme artıyor, ormanlar yok oluyor. E ne olacak doğal olarak? Küresel ısınma tabii ki dünyamızı kötü şekilde etkileyecek. Peki küresel ısınma e, sonuç olarak neye sebep oluyor? Buzulların erimesiyle okyanuslardaki su seviyesinin yükselmesine sebep oluyor. Şiddetli yağışlara ve fırtınalara sebep oluyor. Aynı zamanda kuraklığa, çölleşmeye ve hava olaylarının ani değişimine sebep oluyor. Yani küresel ısınma aslında bir dengesizliğe sebep oluyor. Yağmur yağdığı zaman çok şiddetli yağabiliyor. Fırtına oluyor. Çok şiddetli fırtınalar meydana gelebiliyor. Peki neler, ne şekilde önlemler alabiliriz küresel ısınma için? Yenilenebilir enerji kaynaklarına yönelebiliriz. Güneş enerjisi gibi, rüzgar enerjisi gibi. Neden buna yöneliyoruz? Çünkü fosil yakıtları kullanmamak için. Isı yalıtımı ve enerji tasarrufu yapmak. Biz enerji tasarrufu yaparsak daha az enerji harcamış oluruz. Bu da arkadaşlar doğal olarak e, atmosferdeki zehirli gazları azaltır. Ormanları ve yeşil alanları korumak. Ormanlar bizim için çok önemli. Neden? Çünkü ormanlarda fotosentez meydana geliyor. Yani zehirli gazlar bizim soluduğumuz oksijene dönüşüyor. O yüzden ormanlarımızı korumamız gerekiyor. Geri dönüşüme önem vermek. Plastik atıklar yine dünyaya zarar veren atıklardandır. Geri dönüşüme yollarsak daha az enerji harcamış oluruz. O da daha az fosil yakıt anlamına gelir. İnsanları küresel ısınma ve küresel iklim değişikliği konusunda bilgilendirmek. Yani arkadaşlar bu videonun linkini atmak. İnsanlara bu videonun linkini atıyorsunuz ve insanlar küresel ısınma konusunda, iklim değişikliği konusunda ne oluyor? Bilgilenmiş oluyor. Tabii ki önlemleri de almaları gerekiyor. Sadece e, bilgilendirmek de yeterli değil, önlemleri de alması gerekiyor. Bunu daha devlet büyüklerinin alması gerekiyor aslında ama insanların da yine mikro, mikro çaplarda bu önlemleri alması çok önemli. Evet, böylece birinci ünitemizin sonuna geliyoruz arkadaşlar. İkinci ünitemizde D N A konusunu göreceğiz bildiğiniz gibi. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Altıncı videomuzda görüşene kadar hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.